Herkese yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Açılışımız böyle musluklarla olsun da. Şunu beğendik eşimle. Aslında Barış şunu da beğendi ama beyefendi bunu çok sağlıklı bulmadı. Şundan dolayı. Şu top var ya. Bir de ben banyoya şunu beğendim. Şu da çok hoşuma gitti böyle. Bunu artık bir dahaki geldiğimde uğraştırırım. Şimdi uğraştırmayayım adamcağızı. Bunlar böyle şeymiş, boyası soyulanlar ama onlar kaliteli. O baktığım üç bin lira. Galiba iki buçuğa verecek bize, bilmiyorum. Benim bayağı bir kötü oldu. Böyle krom istemiyorum. Ya siyahlar evet kireç belli ediyor. Ama sık sık silerim, ne yapayım. Bu da güzel. Aslında Barış'a kalsa evyeyi de siyah istiyor da. Neyse konuşuyorlar. Bir baksınlar. Pazarlık sünnettendir biliyorsunuz. üç bin normalde o. Bu da yeni gelmiş. Bakın böyle yeni ev yaptıran arkadaşlar varsa veya değiştirmek isteyenler, bu da üç bin T L'ymiş.
Ha bu şey banyo için.
Bu da güzelmiş. Banyo mu? Ha. He he küçük, anladım. Bakın kimi yakaladık. Dur dur ben önden gideyim bir dur.
Kaç dakika senin?
Dur bir dur. İsmail'cim nereye gidiyorsun canım?
Allah canınızı almasın.
Yakalandın. Yakalandın.
<laughs> Oraya zaten normalde binanın adı konacakmış da işte şey kule olarak.
Kulak as.
Evet arkadaşlar, herkese yüz yüze selam olsun. Biz en son ne çektim? Biz en son ne çektim? <laughs> He. Annemi yakaladık. Ondan sonra annemin e, bir iki işleri vardı. Taksit vermesi gereken yerler vardı. Beraber oralara gittik. İlla Barış dedi ki <laughs> bırakalım seni dedi. Benim biraz daha işlerim var dedi. Ondan sonra annemden ayrıldık. İyiydi ama kendini iyi hissetmeyince zaten inmiyor hiçbir şekilde. Neyse ondan sonra biz bayağı bir dolandık falan, işlerimizi hallettik. Musluğu aldık. Hatta Migros'a gittik. Şimdi de yüz bire uğrayacağız. Bir iki eksiğimiz var. Onları aldıktan sonra eve gideceğiz ve tabii ki ne yapacağız? Yemek hazırlayacağız. <laughs> Buzlukta bir şey var, poşet. Tavuk diyecektim. Tavuk aldık da. Sarma. Onu da pişirelim Barış.
Hı hı.
Öyle arkadaşlar. Bugün çarşılarda çok dolaşmadık yani. Demin de ne oldu? Bugün hep böyle rastlaşma günü oldu. Demin de enişteme denk geldik. O da hastaneye gidiyordu. Onu da hastaneye bıraktık. Öyle yani. Şimdi bizim dolap kulplarımız siyah biliyorsunuz. Dolaplarımız beyaz ve bu şekilde oldu. Bakın şöyle göstereyim. O bayağı da kuvvetli Barış. Görüyor musunuz? Şuradan da böyle yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. üç, ay pardon iki yıl mıydı garantisi?
Evet.
iki yıl ama şey falan hani soyulmaya falan nasıl?
O bir. Soyuma bir.
Neyi iki yıl?
Yani arızası iki.
He, arızası iki yıl, soyulması bir yıl garantili. Diğer baktıklarımız mesela sekiz yüz elliye vardı, bin liraya vardı ama onlarda böyle şey yoktu. E, şu boyadan dolayı atma oluyormuş sanırım. üç bin T L'ydi bize.
Sağ olsun iki bin üç yüze verdi.
Aynen üç bin T L'ydi. iki bin üç yüze bize indirim yaptı beyefendi. Şimdi şu bezimi falan güzel yıkayayım. E, tavuğumu güzel kestim.
Bir de normal şeyler zaten ne derler? Yani e, ağır bataryalar, iyi bataryalar bin iki yüz bin üç yüz lira olmuş.
Bataryalar. Aynen. Aynen. Aslında Barış bunu da geldik geleli böyle siyah mı yapsak diyor. Ama işte siyah nasıl olur, kullanışlı olur mu? Zonguldak suyu çünkü kireçli. Bakın ben sabah böyle güzel cifledim, çamaşır suyu döktüm. Bir kullandım, bu bile ne hale geldi. Neyse tavuklarımı şöyle yıkadım. Güle güle güzel günlerde kullanalım. Kesene bereket, eline koluna sağlık. Şimdi bulaşık makinesini çekeceğim. Çünkü buraları sileceğim. Birazcık onun altına su gitti gibi de onu bir ayarlayayım. Ama ondan önce ben tavuğu soslayayım Yarencim gelmeden. Şuraları bir ayarlayalım bakalım. Böyle. Şimdi Yaren de geldi ama bu kadar olur. Dün de canı böyle fırında tavuk istemiş. İndirmeye yakın üzerine biber atacağım. Şöyle tarhana çorbamız var. Bu da dünkü irmik helvamız. Bilmiyorum bu yenir mi? Eşime etimek tatlısı yapacağım inşallah. Şimdi o zaman hemen buraları toparlayayım. E, bu dünden dediğim gibi bilmiyorum yenir mi? Çorbamız burada. Onu şöyle alalım. Ocağı falan en son sileceğim. Şimdi hiçbir şekilde dokunmayacağım. Şuraları falan bir silelim. Beyaz bez de hiç bana göre değil yani gerçekten. Böyle hemen batırıyorum. Aslında BİM'e de gittim de niye sarı bez almadım bilmiyorum. Neyse bakalım arkadaşlar. Salata malzemelerim suda. Onları hemen yıkayayım. Sesi duyuyorsunuz. Tavuklu patates hazır. Soğan da ekledim. Patates, biber ekledim. Mis gibi böyle kokular sardı burayı. Burada da bol salatamız var böyle sumaklı. Nar ekşisi eklemedim bu sefer. Zeytinyağlı yaptım. Tarhana çorbamızı ısıttım. Fasulye turşusu, domates turşusu falan çıkardım. Eşim seviyor. Yanına yoğurt, bir de içeceğimiz daha ne olsun. Benimkiler bu ara pilav falan yemiyorlar. O yüzden yapmadım arkadaşlar. Bir de film seyrederken baba kız uyuyakaldılar. Saatlerimiz şu an altıya yirmi var. Yaren de erken kalkıyor malum. O zaman hadi bakalım ben şimdi sırayla bunları getireyim. Sofram hazır. Çorbayı da güzel dolduralım. Baba kızı kaldıralım. Şöyle hemen bir bardak şekeri karamelize ettim. Bir buçuk su bardağı sıcak su ekledim. Orada kaynarken o kadar etimek tatlısı yaparım ama bu bir ilk olacak. Barış dedi ki Yeşo etimekleri kızartır mısın dedi. Fırında tekrardan kızarttım. Hatta şöyle dört tane arttı. Buzdolabı poşetine koydum. Bunu şerbetle buluşturacağım. Altı böyle hemen yumuşuyor ya, onu istemiyor eşim. O yüzden böyle kızarttık. Şimdi benimkiler hala sofradalar. Ben yedim, mutfağa geldim ki direkt mutfağı falan toparlayacağım birazdan.
Kremayı yapacağım ki krema soğusun. Krem şanti ile buluşturacağım. Bu Barış'ın en sevdiği tatlı. Gelmeden önce yapmıştım. Çok beğendi. Bugün bir daha yapar mısın dedi. Etime kaldım. Şimdi güzel bir şekilde yapayım. iki üç gün yiyor bunu. Öyle arkadaşlar, şerbetle buluşturalım. Bu soğurken de hemen kremayı yapıp şu ocağı ocağı sileceğim. Sonra inşallah mutfaktan çıkacağız. Gerçi bir kahve keyfi yaparız. Çay falan derken eridi mi tamamen? Eridi. Şimdi arkadaşlar ben geldim. Etimekler tabii ki böyle bir tık kuru yaptım. Söylediğim gibi bir buçuk su bardağıyla yaptım ama hepsini koymadım. Benim eşim baya baya kuru seviyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim, her sefer çekip çekip sizleri sıkmak istemiyorum. Ama soranlar oluyor. Hatta demin Instagram'dan da yazanlar oldu. Ne koyduk? yüz yirmi beş gram tereyağı erittim. Bir su bardağı güzel unu kavurdum kokusu çıkana kadar. Ondan sonra bir su bardağı şeker. Daha sonra dört su bardağı sütümüz var. Bir paket vanilyamız var. Pürüzsüz hale getirdik. İyice soğuması için balkona bıraktım. İyice soğuduktan sonra içine bir paket krem şantiyi, bir bardak yani bir çay bardağı sütle açtım. Krem şantiyi evet üstüne sürenler var ama biz bu şekilde ya bu tarifi çok seviyoruz. Senelerdir yaptığım bir tarif. Eşimin favori tarifi. Şimdi bilerek böyle üstünden geçiyorum çünkü özellikle etimek yaptığım gün soran bir arkadaş olmuş. Şöyle güzel üstünden geçeceğim. Hindistan cevizi serpeceğim. Dolaba kaldıracağım. Bilmiyorum geç saate kadar oturuyoruz ama eşim yerse bugün yer, yoksa bir şey geldi sandım. Yarın böyle soğuk soğuk çok daha seviyor. Bu da böyle güzel şekil veriyor. Ne bileyim ben, hoşuma gidiyor, yapıyorum böyle bu aralar. Şöyle. Dur, olmadı. Evet, Hindistan cevizini de güzel serpelim. Yalnız krema çok güzel olmuş yine. Hindistan cevizini de bir kavanoza koymamışım. Sanki <laughs> evde kavanoz yok. Tatlımız bu kadar. Tatlımız soğurken şimdi ben ne yapacağım? Hemen çayı demledim. Oturana kadar edit yapacağım. Bu video çok uzun olursa burada bitireceğim. Yoksa Allah nasip ederse yarın devam ederiz bakalım.
Mola keyfi, işte Mahmut Kafe. Pilot Garaj Oto Ekspertiz. Porselen mutfak tezgahları.
Tam deli aklı olmuş. Değil mi? Gönül ferman dinlemiyor, bu ayrılık çok acı demiyor. Yok mu bunun ilacı? Kapatsın baba. Ereğli'ye hoş geldiniz. Burası da böyle bakınca şey gibi değil mi? Zonguldak gibi tepelik. Sisli puslu bir Ereğli sabahından günaydın olsun. Coşkun sabah. Baharı bekleyen kumrular. Herkese ertesi günden selam olsun arkadaşlar. Videomuza bugün devam ediyoruz. Biz ailece Ereğli'ye geldik. Şimdi şu çantamı vereyim. A V M'ye geldik de arabayı park ettik. Ereğli sokakları. Sen gir Yaren. Şu değişikmiş. Bakıyorum da ama günlük no no. Benim var böyle de kullanamıyorum ki. Ben böyle günlük bir şeye bakıyorum da. Yaren bakıyor, baksın bakalım da. Ben böyle günlük baktım ama istediğim gibi bulamadım. Vallahi. Şimdi Ereğli'ye gelip de neydi buranın adı? Çarşı İstanbul. Buraya girmeden olur mu Yaren? <laughs> Yaren çok hoşnut değil bu durumdan ama. Gerçi karışmaz öyle. Şu mu? Evet, bu da güzel. üç yüz yetmiş beş altılısı. Bu kaç yazıyor kızım? iki yüz mü yazıyor? Bu da güzelmiş. Değişikmiş yani. Değil mi Barış? Ailece züccaciyedeyiz. He? Şu değil mi?
Ne?
Bundan Nilgün'de vardı sanki. Evet. İki tane böyle koymuştu şeye. Misafirinde. Bak bu alınabilir aslında. Hoşuma gitti.
Abi keşke ben burada organizer baksam.
Bak hadi. Var mı ki?
Nerede?
Gel bakalım.
Şu ne?
Şu da böyle hoşuma gitti. Ekmek tepsisi diyor ama bence şey konulabilir. Neydi? Yağlıklar.
En üstteki. Ne o? Tabak karış.
Of evet kızım, fincan için falan o. Sen ne için bakıyorsun ona?
Ben sana gösterdim.
He, pardon. Burası güzel değil mi Yaren?
Evet güzel. Çok çok beğendim. Gerçekten.
Dalga mı geçiyorsun? <laughs> Seni de züccaciye aşığı yapacağım. Değil mi? Hala. Bak bu melamin ama bu porselen Barış. Nasıl güzel.
Burada anneannemin bardağından var mı acaba? Yeşillerden.
Anneannenin hangi bardağı?
O istiyordu. Yeşil yeşil.
Hangi bardağı? Kırıldı mı? Bakın ne gördüm ablamın aldıklarından. Şu hoşuma gitti de ama bunun da şeyi yok. Şöyle açık var. Onda da şu güzel sanki Yaren. Bakarım ona dönüşte. Burada da yok o şey merdane açıcı.
Böyle bir şey mi koysan acaba?
Bak böyle altılı iki yüz elli T L. Güzel takım olur. Şimdi arkadaş beni yanlış anlamadıysa üst katta var dedi Yaren.
Ne o?
O teyzenle arıyoruz ya hamur açmak için. Barış hatırlıyor musun? Sen benim şeyi buradan bulmuştun. Yağlığımı. Aa bak aynısı. Yo aynısı mı?
Aa, takılık var bak.
Şuna bak. Kandil gibi. iki yüz T L. Değişik şeyleri çekeyim size de. Gözümüz gönlümüz açılsın. Ne o kızım? Takı. He, olabilir. Olabilir. Sen takılarına bir şey arıyorsun galiba. Ha tamam bulursan. Barış görmedin değil mi sen? Geç sen bilmiyorsun da ben bakayım dur.
Yani.
O arkadaş burada var.
Aa, burada var o benim bana bak.
Ha bak.
Ama bunu
Sonunda buldum. Gerçekten EREĞLİ'DE buldum. Bunu ben Zonguldak'ta o kadar aradım ki. Vallahi hiçbir yerde bulamadım. <laughs> Nasip buraya oldu. İyi ki girmişim. Buraya gerçi genelde giriyorum da ben. Kolay gelsin. Bakayım bir.
Bu çarptan şey değil mi?
Bunu mu beğendin? Yok Yaren be.
yani.
Sen öyle bir şey beğenmezdin. Şunları da gold seven arkadaşlarımıza çekelim. Sever misin Yaren?
Severim.
Seviyorsun değil mi?
Bizim evde de bir sürü gold var.
Fincanın büyüklüğünü gördün mü?
Bak şu bardaklar moda diyorum sana bak gel.
Yok onlar sadece. Bakayım. Çok ağır ama.
Bak bunlar da kahve. Kahve.
Çok ağır.
Hayır.
Değil mi?
Normal.
yüz lira tanesi Yaren, pahalı ya.
Yuh ya.
Allah yuh ya diyor. <laughs> Şunlar da güzelmiş bak. Kase.
Evet.
Çidarlı. Şu harfleri göstermedik. Bak burada da böyle bana hediye gelmişti ya Neriman Hanımcığımdan. Yani hediye getirmişti. Onların böyle farklısı. Ama bunun tek şeyi şurası kayıyor böyle tutarken.
O onun
Benimki öyle bilmiyorum. Yaren kahveler için falan bunlar. O ne kızım? Al beğendiysen. Ama plastik değil mi? Bakayım. Boş ver, cam alırız. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey yaşadım ki hala korku içindeyim. Güldüğüme bakmayın. Böyle bir ateş bastı beni. Barış aldıklarımızı ödedi. Yaren böyle Mika bir bardak beğendi. Ben Mika diye alma demiştim. Sonra böyle içimde kaldı. Dedim hani soğuk şeyler içersin, hadi alalım. Cüzdandan tam para çıkartacaktım. Dedim ben vereyim hani sen şey yapma. Bir baktım cüzdan yok. Tabii tutuştum. Neye tutuştum? Kredi kartı var. Temassız özelliği var. Barış'a dedim hemen evdedir merak etme diyor ama ay böyle bir huzursuz oldum şimdi inanın. Böyle modum düştü ama eşim diyor ki o evdedir. Dedim hemen kredi kartımı iptal et madem dedim. Şu an harcama falan gözükmüyor dedi. Öyle gezeceğiz ama bakalım. Dua edin inşallah cüzdan evdedir, yoksa kredi kartı, ehliyetler, askeri kimliğim, nüfus kağıdım.
Aa sanki
Tamam bakalım.
Neyse bakalım, beni teselli ediyorlar evdedir diye. İnşallah öyledir Allah'ın izniyle. Bir butiğe geldik de. Şuna geçerken değişikmiş. Gördün mü bunu? Butik arıyoruz, butik. Nerede A V M var? Aa şey, oraya gidelim.
Aa var A V M. Aa hadi oraya gidelim.
He, neydi onun adı?
Şuna bakmayacağım mı?
Ereğli mi? E, neydi adı?
Ben dönüştekine bak.
Barış biz seninle gittik ya oraya. Ereğli mi? Ere, bir şeydi neyse. İstikametimiz Ereğli. Bak nasıl güzel. Görüyor musun Barış? Kocaman. Neye bakacaksınız?
Mavi.
Şunları bilmiyorum kullanışlı olur mu? Siemens'in önünden geçerken çekeyim size dedim. Şu elektrikliler var. Makarnaları da koymuşlar. Bir de şöyle maviye bakalım. Yaren aradığı istediği hiçbir şey bulamadı. Ha, ben de çanta bakayım gelmişken. Şimdi ben daha önce mavinin çantalarını kullandığım için memnun da kaldım. Şunu çok beğendim ama işte beyaz ya. Ben bir de böyle bunu bilmiyorum çok temiz kullanabilir miyim? Aslında çok beğendim. bin T L. Çantalar bin olmuş. Ay güzel. Baksana. Tam benlik bu aslında. Ama bilemedim işte. Ya ister istemez böyle hani sırta takacaksınız kıyafetin rengi falan. Ne bileyim. Beğendim de bir kararsız kaldım ama. Siyahta da bunu beğendim. Normalde hep sırt kullanıyorum ya, bak bu da güzel. Bu da böyle bin T L. Bu da çok güzel. Şöyle bir beyaz var. dokuz yüz T L. Geldim kızım. Bir şey gösterecek. Burası da bayağı büyük. Efendim. Yaren arıyordu, aradığını bulamıyordu. <laughs> Bakıyor yine bir şeyler ama bu da değişikmiş. sekiz yüz T L. Şu, bunun da kumaşı güzel. yedi yüz kırk beş. Çizgiler yine moda oldu ya. Üstte de var bak. Şu da güzel.
Aa.
Ana on altı çeksene.
Yaren, benim siyah beyaz vardı.
Bak bak.
Ana o ne? O ne? Şu ne? O ne Yaren? Onun cinsi farklı. Baş görüyor musun?
Ay onlar mı?
Ay bunlara bak, bunlara bak. Senin tavşanlar duruyor mu karakolda? Evet, biz A V M'den çıkıyoruz. Burada da siyah var. Çıt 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 çıt. Ben çok severdim tavşanları ya. Hala seviyorum da küçükken. Kokuyor mu?
Ana küçücük onlar. Kok. Hani ben koku.
Aa, hamsterlere bak. Alalım bir tane hamster.
Ay yok yok. Ay hamstermış. Hamster alalım mı diyor. Şaka mısın evladım? Şimdi buraya yazın Gülay bacıma gelmiştim biliyorsunuz. Buradan selamlar, sevgiler yolluyorum. Yarencim bu İstanbul Pide Kebap Salonu güzel dedi. Ben de Gülay bacıma sordum. Burada yiyeceğiz inşallah bakalım. Arabayı park edelim. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Açabilirsem.
Kim var yanımızda? Bu kadar.
Aa, sadece iki sayfa mı? <laughs> Genelde böyle alışkınız ya. Barış.
Hı.
Lahmacun yok mu?
Var.
Ben görmedim.
Var ya en burada pidelerde. Orada en alt.
He, lahmacun var. Şey de var.
Hı.
Siz Yaren Hanım? Bir karar versinler. Ben bilmiyorum. İki tane lahmacun dedim ama fikrim değişmezse.
Beyti güzel mi? Beyti.
Beyti mi? Güzel oluyor.
Bonfile ya bonfile.
Yok.
Bonfile. Sen?
Ben büyük alacaksın ya.
Lahmacun deyip fikrini pideden yana kullananlar. Ereğli'ye gelince Ereğli pidesi yenir. Yaren Beyti, eşim de kuşbaşılı kaşarlı pide söyledi. Bize afiyet olsun. Şimdi bakın şöyle çok güzel tatlı ikramları vardı ve tabii ki de çaylarımız içmeye de başladık. Uykumuz geldi biraz ama olsun. Hadi bakın tadına. Yaren bunu sever.
Mavi mavi.
Afiyet olsun. İstanbul Pide Kebap. Memnun kaldık gerçekten. İkramları güzeldi, güler yüzlülerdi. Böyle mezeler bittikten sonra tekrar sordular. Daha önce bilmiyorum niye uğramamışsak, değil mi? Şimdi Barış'cığım hesap ödemeye gidiyor. Yaren tatlı yesene. Üçümüzün de uykusu geldi yalnız. <laughs> Eve gidince böyle bir kestiririz. Ondan sonra he?
Şoför lazım.
Şoför lazım. <laughs> Ben sürerim. Tamam ben getiririm hadi. Hadi şimdi ben sürüyorum dönüşte. <laughs> Yaren'e bak. Yaren ne diyor inanır mısınız? Şimdi benle daha önce Ereğli'ye gelmedi ya. Söyle hadi. Baba diyor sen söyle. <laughs> Aşk olsun. Sen güvenmediğin için mi?
Ya hayır da babam sürsün hızlıca gidelim işte.
Ha, hızlı gitmek için. Yok. Baban da uyumak istiyor ama.
Bir dakika gideriz uyuruz.
Olsun. Sen, sen de arkaya git o zaman. Yani benim cüzdan ya çıkmazsa ne yapacağız? Hadi bakalım. Ereğli'de olan arkadaşlar, yolu buradan geçenler gerçekten güzeldi yani. Beğendin değil mi sen de Beyti'yi? Öyle bakalım. Allah herkese çok versin. Vakitli bir şekilde gittik ve vakitli bir şekilde geldik. Gelirken arabayı ben sürdüm. Sis vardı. Ereğli yolunu bilenler vardır. Çok fazla viraj. Sis de çok fazlaydı ama eşim de bana deneyim olsun istedi. Ama rahat bir şekilde geldik. Zaten Ereğli Zonguldak arası artık yakın arkadaşlar. Bu arada girer girmez çantayı hemen yere bıraktım.
Direkt içeri gittim cüzdanıma bakmaya ve cüzdanım evdeymiş. Çok mutlu oldum. Ya emindim ama işte o acaba var ya, insanın böyle kafasını kemiriyor. Yemek falan yedik ama tabii eşim beni rahatlatmıştı, evdedir korkma diye. Yine de gözümle görünce bir oh dedim. Şimdi Ereğli ganimetlerimizi gösterelim. Şunu yağlıkların altına aldım, altmış T L'ydi. Bunların tanesi yüz otuz T L'ydi. Şöyle bir tane kaşık aldım. Bir tane de pastalar için bunu aldım. Aslında kaşığın bir küçüğünü daha alabilirdim. Hani bazen iki salata oluyor masada ama olsun artık. Yarencim şunu aldı. Mika evet ama soğuk bir şeyler içer. Böyle heves etti, pipetli. Bu da kırk T L'ydi. Ve aradığımız sonunda EREĞLİ'de buldum. Bunu o kadar çok aradık ki ablamla beraber ama bulamamıştık. Mayalı falan yaparken böyle açmak için, işte pizza açmak için, poğaça açmak için ablama bir tane de kendime aldım. seksen beş T L'ydi fiyatı. Aynen öyleydi. E, o üçlü olan, hani kahvaltılık gibi, çerezlik gibi olanı da bir kararsız kaldım ama bir daha gittiğimde bakarım artık. Bugün bunlar yeterliydi bana. Böyle lazım olan şeyleri aldım. Yaren de hiçbir şey bulamadı. Kıyafet baktı ama istediği gibi kıyafet bulamadı. Geldik. Orada çayımızı falan içmiştik. Erken kalktık biz bayağı. Çünkü Yaren'i okula getirdik. Orada bekledik. Ondan sonra gittik Ereğli'ye. sekiz falandı kalktığımız. Şimdi o yüzden dinlenme moduna geçeceğiz. Kalkınca şöyle güzel bir kahve yaparız. Bunlar böyle dursun bakalım şimdilik. Birazdan bunları yerlerine ayarlarım. Yıkanacakları yıkarım. Bununla da en kısa zamanda inşallah güzel bir mayalı yaparız arkadaşlar.
Saatlerimiz dokuza geliyor ve ben yanınıza anca gelebildim. En son sizlere dörde doğru çekim yaptım. Aldıklarımı gösterdim. Ereğli'den erken geldik biliyorsunuz, söylemiştim. Sonra eşimle kızım baktım uyuyakalmışlar. Ben bir yerde, üçümüz de uyumuşuz. Bir kalktım saat yediye geliyor. Dedim kalkın, gece bu sefer hortlayacağız. Karnımız da toktu. Ciddi anlamda çok güzel doyduk yani bugün. O yüzden gelince yemek işine girmedim. Dedim çayla böyle aperatif şeyler yeriz. Demin de böyle atıştırdık. Bir demlik çay bitti. Birazdan bir demlik daha çay demleyeceğim ama e, Bahar dizisi başladı. Benimkiler baba kız diziye bakıyorlar. Normalde eşim asla dizi sevmez ama Bahar dizisini sevmiş sanırım. E, Bahar'ı izlerken güzel de tekrar bir çay faslı yaparız bakalım. Barış'a tatlı verdim, böyle buz gibi soğumuş, dün akşam yapmıştım ya, bayıldı. Bir de etmekleri artık böyle pişirerek yap Yeşo dedi. Artık bundan sonra normal yaptırmaz zaten eminim. Neyse bakalım, bugün izlediğiniz gibi arkadaşlar, daha doğrusu iki günlük vlog. Bataryamızı değiştirdik. Evet, şimdilik çok memnunum. E, içime sindi. Sadece inşallah umarım böyle çok kireçlenmez. Hani kireç lekesi yapmaz. Ben elimden geldiğince güzel kullanacağım. Garantili bir batarya zaten. Barış bir daha geldiğinde de banyonun şeyini değiştireceğim. Hatta iki tane bizim banyomuz ya, sırayla değiştireceğim. Onda tanesi galiba üç müydü, iki buçuk muydu, öyle bir şeydi ama güzeldi.
E, bugün de işte izlediğiniz gibi hem dün annemi de yakaladık biliyorsunuz. Annemle şeye gittik, e, Sabahattin abiye gittik, oradan Durallara gittik falan. Sonra annem ben biraz daha işlerimi hallederim çıkarım kızım dedi. Sonra işte bugün videomuza kaldığımız yerden devam ettik izlediğiniz gibi. Ereğli'ye gittik. Arabayla ilgili bir işimiz vardı. Yani iki günlük bir video oldu. Böyle elimden geldiğince sizlere çekmeye çalıştım. Biz yine böyle ailece eğlendik. Keyifli bir gün geçirdik. Yarın hastane işimiz var. Allah nasip ederse. Bu arada ben aldığım kaşıkları falan servisleri yıkadım. Ben çatalı aldım zannettim. O an ben çatalı almamışım. Nasıl öyle bir hata yapmışım bilmiyorum. E, maşayı buradan alırım diye düşündüm. Aynısı burada vardı ama çatalı demek ki bir anlık bir dalgınlığıma geldi ama alacağım inşallah. Ereğli'ye yakın bir zamanda böyle gideceğim. Bugün sahil tarafına hiç inmedik. Soğuk olduğu için böyle hani doya doya gezemedik. Bir de böyle erken gittiğimiz için bir mahmurluk da oldu bizde. Sağlık olsun, yine gideriz. Neyse bakalım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. İnşallah kısmetse yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. <laughs>